Merhaba sevgili aslanlar. Uzak ülkelerle iletişiminizin yoğun olacağı bir döneme gireceksiniz. Konu uzaklardaki bir yatırımla ilgili hukuki süreçler, ortaklıkla ilgili gelişmeler veya mesleki bir eğitimle de bağlantılı olabilir. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay sabah erken saatlerde Uranüs'le kavuşacak. Huzursuz ve gergin enerjilerle günlük işlerde sabırsız ve heyecanlı davranabiliriz. Ani gelişen durumlar günlük planlarımızı değiştirebilir. Koç burcundaki Ay on kırk beşte Aslan burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Öğle saatlerinde keyif aldığımız konular ve zevkler ön planda olabilir. Sosyal ilişkilerde başarılı olmamız mümkün. Ancak Ay akşam saatlerine kadar boşlukta olacağı için önemli kararlar vermek, girişimlerde bulunmak sonuç vermeyebilir. Kararsızlık ve belirsizlik hissedebiliriz. Boşluktaki Ay akşam yirmi bir elli sekizde Boğa burcuna geçecek. Daha sakin ve güvenli enerjilerle huzur arayışımız artabilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz